Getir şunu. Şunu sen getir. Oraya getir. Sen de şu tarafa gidin kızım oyna. Haydi. Anam ben nereye? Bak bakalım hangisinde su yok ha. Hey, iyi misiniz? Aferin. Oyna bakayım. Oyna bakayım.
Geldin. Geç bakalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş geldin be.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş, hoş gelmişsiniz.
Hoş geldin.
Buyurun.
Geç. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz Ramazan'da. Be, Bediye.
Ya. Komrim komrim go go go. Neredeydin? Komşuda. Ne yadın? Papacık. Ne kırdan? Çanacık. Kimdir o?
Anacık.
Eh, daha dün kucağımda oynadığım kız bu muydu?
Eh,
Rabbim ne kadar çabuk büyüdü be.
bilmem Ramiz Efendi. Bak şuna.
Ne kadar güzel olmuş. Tıpkı anası.
Ya, ya niçin güzel yaşlı?
Seninki niçin yaşlı?
Benim, benim de mi yaşlı? Ha?
Dur!
Ne oldu Dimitri?
Planda bir değişiklik var Yorgi. Uzun zamandır aramızda bir hain var sanayım. Onun için Tetikler köyünü basmayacağız. Başka yere gideyiz Yorgi. Yürüyün, gideyiz. Çabuk!